Neredesin lan, çabuk gel. Az sıçtın, nerede? Arkamda mıydın? Onun, onun.
<laughs>
O, o neydi lan?
Merhaba arkadaşlar, Oyun Takipçilerimize hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Yunus.
Bugün sizlerle C S G O'nun ilk bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim. Ee, bugün değişik bir haritayla, şu haritayla oynuyoruz. Yanımızda Yunus var.
Aynen. E, M G Weapon Case Arenas. Bildiğin üzere kasa açıyoruz, harita çıkıyor. Dandan ateş ediyoruz, gebertiyoruz.
Kanka çok güzel anlattım be. Vallahi helal olsun.
Tabi la, çünkü ben.
Kanka çok güzel anlattın. Lag var mı kanka yine?
Kanka şu an lag yok gibi ama bilmiyorum.
Kanka çok güzel vurdum beni. Aferin kanka.
Vurdun mu lan?
Oho amına bile koydum beni.
<laughs>
Zahmet öleceğim mi? Bana lan, bende lag var. Ölmüyor sen.
Şuş ya.
Kanka doksan altı.
Abi doksan altı nedir ya? Bu ne, bu ne şeydir ya? Bu arada bir el vereceğim bana, haberin olsun.
Aa doğru kanka ya. Unuttum vallahi heyecanı. Videonun heyecanı. Uzun bir aradan sonra da videolar gelmiyordu artık. Allah kerim yine gelmeye devam edecek.
Aynen, başlayacak. Devam edecek. Her neyse işte.
Aa.
Ne geldi? M dört. Harita. Vereceğim mi?
Kanka bir düş yok, ben vermeyeceğim.
Tamam.
Lan akşamın köründe video çekiyoruz, uykum geldi müdür.
Saat kaç? Bir.
Normalde ben dayanırdım ama.
Vallahi ben dayanamıyorum.
Kanka ben iki, iki buçuk gibi.
Ay. Bugün hayvan gibi yorgunum, o yüzden fazla dayanamıyorum. Neredesin lan? Çabuk gel. Az sıçtın, nerede? Arkamda mıydın? Onun, onun.
<laughs>
O, o neydi lan? Ananı avradı, sönü supunu. Oğlum o ne? Nereden geldin?
Ya da e, senin solundan geldim kanka.
Sağdan mı soldan mı?
Sen sağa bakıyordun.
Abi oha ya. Ödüm koptu anasını satayım.
Kanka o refleks bende de oluyor ya.
Ya gene mi bu ya? Veriyor mu?
Ha.
Ağzına sıçayım seni.
<laughs> Korkutayım mı seni seni?
Ananı avradı. Bunda korkmadım, şaka yaptım. Ama artık yeter, benim de vurmam lazım.
Vuruyorsun da kanka ben daha
İyi.
Haydi Yunus.
Hadi bakalım.
S G harita.
Ee, hadi S G.
Maç veriyor mu?
Vereyim kanka.
Tamam.
Mide gel. Vur beni. Yala beni Yunus. Yala beni Yunus.
Ha.
Bıçak atma vallahi vururum bak. Bıçak atma vururum. Bıçak atma vururum bak.
<laughs> Nere nere ne?
Silah çekiyordum ama biliyorsun değil mi? Bir.
Vursaydın saymazdım ki.
Bana ne? Ben sana diyorum. Bıçak yemiyorum.
Ne alaka oğlum, ben e, geberteceğim mi geberteceğim. Ne geldi?
Abi.
M dört. Harita.
Eh, pe, eh.
Yapacağınız haritaya çakayım ya. Hiç sevmiyorum bu haritayı.
Kanka space tuşun çok iyi ya.
Kimin?
Senin sesini anlıyorum yani.
Sıçtır lan.
Vallahi sesinden biliyorum kanka. Kanka vuramadım seni.
Kanka ikimiz de hayvan gibi noobluk yaptık.
Aynen kanka ama o o o
Çüş. Abi siktir git, siktir git. Abi bana ne oluyor ya? Fuck ya, bu nedir ya?
Kanka efso efso.
Spreyime çakayım anasını satayım, bu ne?
Kanka tek yedim be. Ay. Ay. Çok iyiydi abi.
Yapacağınız şey çakayım ya, bu nedir ya?
Ee, abi.
Harita ne? Harita ne? Harita. Vek, nice.
Tamam aldığım gibi.
Hadi bismillah ya.
Bilemiyorum ama çıkabilir. Abi şu köşeleri iyi, iyi isabet etmem lazım.
What the fuck this shit?
Kafam güzel la. Tipimde ne var la? İzledim kanka onu.
Ölü gibiyim ya. Bu nedir ya?
Kanka sen de uyku kafa yaptın, ben sana diyeyim.
<laughs> M G'de harita ne? Ha?
Aferin bize.
Ha.
Aferin bize.
Gözlerimin ağzına sıçan anasını satayım.
Evet. Vallahi kanka. Hayır.
O siktir lan, oha.
Birden vuracaktım ama yemedi. Gördün sandım.
yirmi vurmuşum bana.
Aynen.
Ayağıma mı vurdun, ne yaptın?
Kolun, kolundan vurdum kanka. Kolunu sıyırdı. Yunus ne yatıyorsun? Kanka hain tosu.
Ney?
Zıt Erenköy. <laughs> Yatıyorsun diyorum, yatıyorsun.
Ha.
Ve Deagle. Deagle'ım güzeldir Allah. Deagle'ım çok güzel kanka.
Bu harita gelmeyeydi.
Ahmet sağ olsun.
Niye bu harita gelmesin oğlum, ben bu haritayı çok seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum.
Niye?
Çok saçma posterler var.
Kanka iyi. İlk ortağım böyle. Hain Kostok neredesiniz? O neredesin?
Senaryo.
Oğlum <laughs> valla dursa birbirimizi daha çok buluruz ha.
Aha aynen var ya.
Aha dedim, beni vurdun lan yoksa. Hain Kostok neredesin?
Kanka sen senaryo ne yapacaksın?
Ana. Abi fan sesi çok pis geliyor. İnşallah gelmiyordur ya. Yunus vallahi dalacağım ama neredesin oğlum? Gelin seni bir ateş et. Hadi ikimiz aynı anda ateş edelim. üç, iki, bir ateş.
<laughs>
<laughs>
İbne ya bak bak çakal. <clears throat> Lan kulaklık düşüyor kulağımdan.
Oğlum neredesin abi?
Kanka senaryo ne yapacağım?
Kanka bir ateş mi etsek, ne yapsak? Hadi üç, iki, bir ateş. <laughs> Ya oğlum hain Kostok, o kadar da gezdim ya. O kadar da gezdim ya.
Kanka son o- e, on saniye geldim pustum şuraya.
Kanka sen pustan beni daha çok bulursun yani.
Aynen var ya.
Oradan üç defa geçtim ben.
<laughs> Negev harita ne? Vek nice.
Az daha, az daha beklesin yani yedi defa geçip tuhaf yapacaktım. Kanka bu aralar Negev kullanıyorum yani.
Ben de iman
Ona göre.
Nayino Nayino.
Çok kullanıyorum be. Helal be. Helal be. Ben daha ilk, ilk atışlarda sprey atmaya başladım. Aşağı doğru çektim, eğim yaptım. Kanka bir eğil de. Eğil bir. Eğil lan bir eğil. Zıplama lan, eğil. Ya oğlum ya hayvan bırak ya. Konuşma ya. Tekrar.
Ne geldi? Teknen harita ne?
Yani iyi kanka bak. Bu da güzel gider. Heh.
Gördüm seni.
Hain Kostok nereden gördün? Oğlum ben seni göremiyorum. Ananı sikeyim.
Good job.
Abi fuck ya.
Kanka seni nereden gördüm? Beni izliyor musun?
İzliyorum. Da şu an bitti.
Geçti.
Aradan mı gördün?
<laughs> Aynen.
Ya what the fuck ya.
Çok ince bir çizgi gördüm. Nereye gideceğini tahmin ettim, sadece denk geldi.
He anladım he.
U S P nice. Harita ne?
Bir
bir G güzel.
Eh yani yani bir şey var yani.
Gideri var.
Siktir nice, oh be.
Ya vallahi yalanını sokayım Yunus.
Kanka şimdi hack mac açamam biliyorsun. Server kur şeyi sensin. Kurucusu sensin. Hiçbir fok deme yani.
Hain Kostov Yunus. Bana yapıyorsun Yunus?
Yürü yürü lan.
<laughs>
Hiç, şu an hiç hiç bunny yapmadım vallahi.
Yapamıyorum ki.
Yaparsam ama.
Yapamıyorum ki.
Tamam, harita ne?
Atarım vallahi seni.
Kanka bunny serbest.
Atarım vallahi seni.
Ne alaka? Hello. Aa sıçtın. Abi arkaladım seni biliyor musun?
Hain Kostov. Kanka o değil de ben seni çok vuracağım halde, iki defa vuracağım halde üçün ikincisine vurdum.
Kanka çok şey oldu ya. İkimiz de noobluk yaptık.
Ama kazanan belli. Baba King.
M P dokuz harita.
Haritaya bak.
Jaş.
Özde.
Ağzına, ağzına vereyim seni ya.
Kanka sen de bir tur buradan geliyorsun, bir tur oradan geliyorsun. Anlamadım ne?
Iy, ağzına sıçayım senin. Bu ne, bu nasıl bir renktir?
Aha sıçtım abi.
Lan lan lan. <laughs> Arkamda mıydın ya?
Yanındaydım kanka.
Yanımda mıydın? Siktir. <laughs> Abi o renk çok kötü ya. Hiç göremiyorsun.
Gördüm ya seni sıçtım ağzına diye.
Ya görünce çok belli oluyor da göremeyince çok kötü oluyor.
Göremezsin zaten sıçtım ama. Bir de hele birden çıktım ben ya. Of.
Ya abi bu ne ya?
Hain Kostov. O hain Kostov.
Nice.
Bir anda
Son, son iki mermi kala. Hadi bakalım.
Tamam, let's go.
Ne geldi? Bıçak.
Hadi o hadi.
Nice. Bıçak geldiyse harita ne?
Bak gelsin. Neyse bak.
Vek.
Aynen.
Nice.
Mid.
Da pok nice. Bana zararı var bunun.
yirmide yirmide. Mide gir lan. Mide gir vallahi ağzını yüzünü kırar seni. Ya illa gel diyorum beni. İlla gel diyorum beni. Bir dep diyorsun yani.
Nice.
Abi!
Kalk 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 kalk.
Saliselerle var ya bak, saliselerle sana öyle diyorum.
Kazanan Baba King. Arkadaşlar eski sistem grubunda da katılırsanız bizimle e, renk atma şansına da sahip olabilirsiniz. Akşam akşam renk atıyoruz.
Eski Sinsler e, grubu değil de e, grubun adı T C Slayers, şeyimiz e, tagımız Eski Sinsler.
Bana ne, sonuçta eski sisler var.
<laughs>
Eski sisler diyorsun, eski sisler. Grubun adını değiştiriyorum bundan sonra. Eski sisler oluyor.
Neymiş? X M L. Ya abi neden habire şu haritayı veriyorsun?
Bak bunu kullanıyorum bak. Bu silah kullanıyorum.
Ya sebebin ne yani? Neden? Abi ses var, ses var.
Bak bak.
Fuck, korkuyorum.
C E. Oğlum bir de böyle.
Abi nasıl şimdi ağzına, ağzına vereyim değil mi? Aa, dur.
Hain kostok gördü beni.
Abi neredesin? Neredesin? Hello motherfucker.
Ay.
<laughs> Güzeldi.
Abi birden böyle çıksam vursam seni var ya altına sıçardım.
Şur, şuradan gör, şuradan gördüm seni, takip ettim.
Var ya altına sıçardım. Blok yapıyordun değil mi orada? Neredesin neredesin diye.
<laughs>
Roller.
R sekiz nice. R sekiz diyorum lan buna ben nedense. Ya ama yeter, şu haritayı verme artık, verme verme. Cidden yeter ya. Abi. Saklanıyorsun değil mi lan ibne?
Nerede?
İbne ya bak işte. Geber. Abi çüş.
Abi şaka. Ben hiç vurmadım mı sana?
Hayır. Sağ tık, sağ mı tıklıyordun?
Onu sol.
Gerizekalı.
Evet sağ tık. Ev niye ki?
Gerizekalı.
Man ne alaka?
<laughs> Kanka neyse boş söylemeyeceğim. Belki bir daha R sekiz revolver gelir.
Kanka seki onu biliyorum da.
Kanka neyse söylemeyeceğim. Geber geber. Abi kafa çaktım sana be, yapma be.
Kanka tekten bir şey var, ben söylemeyeceğim ama.
Ya teknenin bir bokluğu yoktu.
Var var. Var, sen bana inan.
Aa, A W P nice. Harita.
Kedi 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 kedi.
Harita.
Abi bak ya.
Vek. Vek. Ee, idare eder. Emin de değilim ama.
Kedi olaydı iyiydi.
Abi fuck. Ciddi misin ya? Hello.
Bakalım.
Sen malsın ha.
Abi.
Hala vuramadın mı beni oradan?
Abi ne yaptım biliyor musun? Malım ben, malım malım.
Cidden böyleydim ha. Vursam vururdun.
Kanka vuracaktım da e, dürbünleri karıştırdım.
<laughs>
İlk dürbünü kullanmam lazım ben. Diğeri çok yakınlaştırıyordu.
Ne geldi? Scar. Harita.
E yani gideri var yani. İyi.
Yani.
İyi. Abi.
Good job.
<laughs> Ya. Video, videoda sövmezler söyle iyi. Abi.
Hadi bakalım.
Abi oyunu çeviriyor adam şaka maka ha. Harbi şaka maka oyunu çeviriyor. C T'de bir şey var. Hain Kostok C T.
Kanka C T'de aslında kazanman lazım biliyor musun? Roller çok kötü oldu. Ben C T'de kaybettim, T'de kazandım. Aslında tam tersi olur. Ama bu sefer genel galiba sen kazanacaksın büyük ihtimalle.
Güvenemiyorum kanka. Ya şu tipe bak ya. Bu nasıl bir tip ya? Düşmanıma vermesin Allah ya.
Sen pusuyor mu arıyor mu?
Kanka arıyorum vallahi. Hadi tam sen pusyon dedim var ya. Tam pus, pusmuştum. Sonra gidiyor.
Aa dur, ses var, ses var. Ben de ses yapayım. Ya aman.
Kanka.
Ses yap gitsin, ne olacak ya. Ya pusuyorsun sen değil mi ibne ya?
Vallahi pusmuyorum kanka.
Kanka on defa geçtim buradan. Neredesin hani?
Nereden geçtiğine bağlı.
Dur buraya gelmiştim ben daha önce. Şuradan gidelim.
Ananı ananı.
Az sıçtı. Az, oh abi. Good job. Yes, come on.
Abi altına sıçtım.
Güzeldi ya.
Altına sıçtım. Altına sıçtım.
<laughs> Nere nere ne? Nasıl bir duyguymuş?
Abi ben bu dünyasını çok yaşadım ya.
Ne geldi? Nova. Harita ne? Harita ne? Tamam. Güzel. Güzel güzel.
Kuşa.
Güzel.
Ma. Hop. Ani fren. Ani frenlerim çok iyidir Yunus.
Ananı soktum. Lan nereye? Abi. Abi ya. Abi var ya.
Nere nere ne?
Abi fena gıcık oldum sana şimdi var ya.
Abi yani neyse. A W P good job.
Kedi kedi.
Harita.
Kedi please.
Harita harita. Nice. Cidden nice. Abi diğer taraftan çıkacaktım. Diğer taraftan çıkacaktım. Neyse.
G G.
Ya burada ya sen öyle olacak ya ben. Aslında aşağı kaysaydım vuramazdım.
Kanka direkt çıkarırsan kafanı.
İşte diyorum ya aşağı kaysaydım vuramazdım. Zıplayarak çıksaydım.
Kedi kedi please kedi.
Harita ne? bir G. Güzeldir. Güzeldir. A ya abi.
Taklaya geleceksin.
Sattım sattım sattım. on numara sattım.
Hadi abi. Güzeliz şu an easy peasy. Oyunu çeviriyoruz hadi. Hadi abi.
Ne geldi? U M P.
M beş hadi.
Harita ne?
Ne, ne yani? Ufak bir ileri var yani. Hain Kostok beni gördün değil mi?
Şu, tam şuradan gördüm geçerken. Hatta bak şöyle sıkmışım.
Ben seni gördüm mü? Hadi abi güzel bir şey gelsin hadi. Abi hadi. Şöyle benim haritalardan gelsin abi ya. Benim.
S G nice. Watch gelse on numara olur.
Abi S G gelmesin ya. Abi oynamaz. Ben sevdim S G.
Sıkıntı ya.
Taş vurdum.
Abi geber. Gebereceğim mi? Vurdum mu sana hiç ben?
Oha.
Nice. Şimdi şimdi vurdum.
Abi görünüyor da mı kafam?
Kanka kafan, kafan değil, hafiften kolun gözüküyordu.
Kafam gö- Ya abi ya.
Yarım saattir ta- vuruyordum lan orada. <laughs> O yüzden diyordum ya ben sana hiç vurmadım mı diye.
Abi ya.
Hayvan yarım saattir tarıyordum. Ya tarıyordum derken şey ettim işte.
Evet, S G ile S S G ile tarama.
Ve ay pompalı. <laughs> Pompalı harita ne?
Bu da günün
Baş. Tabii ki baş.
belli de olmaz kanka. Bok da çıkabilir.
Kanka bu haritaya üf, hiç güvenmiyorum ben.
Abi eşeğim ben. Safkan eşeğim.
Nere ne nere ne nere ne ne. Abi shift bassaydın gelir bıçak bile atardın bana. Ciddiyim sana. Shift bassaydın gelip bıçak bile atardın. Ya öyle sesini duydum yani.
Abi oyunu sattım ya.
Ve Glock geldi. Harita ne?
Abi oyunu resmen sattım biliyor musun? Ya ne olursa olsun bundan sonra ya. Abi öleceğim mi?
Ge sen geber lan asıl.
Yeter daha.
<laughs> doksan üç nedir ya?
<laughs>
doksan üç nedir? Abi o değil.
Kanka.
Ha, gerçi sen bana bir ara gövdesi bulmuşsun, tamam. Neyse kanka, en azından kazanma şansın yok.
Yani kanka. Kanka biz de böyle kanka.
Ne geldi? M dört A dört harita ne? Ya of, yeter artık şu haritadan bıktım. Cidden bıktım ya. Bok gibi harita yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aynen öyle.
Abi şu an var ya çok açıkta izliyorum biliyor musun? Bırak.
Good job.
Bırak oynamayayım ya.
Easy peasy. Evet gençler, böyle de bir comeback atarız. Çünkü biz eski sinslerden Just Watch'ız.
Tamam sus.
Abi fena fena oturttum ha.
Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz ben ve ben sizi gene beraber kapıdan olmayı unutmayın. Hoşçakalın.